Önce Zümrüt Erdem'inkini okuyacağız. Sırada o var, o yazar.
Evet.
Evet.
Yazımı teknik olarak.
Çilingir.
Hayırlı olsun şimdiden alan. Zümrüt Erdem üç yüz yetmiş beş bin. Kübra üç yüz seksen üç bin. Hakan Solak üç yüz doksan bin. Halil Coşar dört yüz elli bin. Halil Bey hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Tekrar okumaya gerek var mı?
Teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Kapalı yapmanın şansı. Evet arkadaşlar, bugün Akçakoca Belediyesi'ne ait beş adet parsel ve dükkanımızın satışını yaptık. Sağ olsun Akçakoca halkı duyarlı davrandı. İyi katılımlar vardı. Her parselimize üç kişi beş kişi katıldı. Beklentimizin üzerinde Akçakoca Belediyesi fiyatla sattık. Alan arkadaşlarımıza ve Akçakoca'mıza hayırlı olsun.